Aşık maşuğunla rahmete erdi. Allah sevdiğine kendini verdi. Allah sevdiğine kendini verdi. Hakkı hakikata erenler bildi. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hakkı hakikata erenler bildi. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Erenler erdi bak Rahim Rahman'a. Ebed baki olan çıktı meydana. Ebed baki olan çıktı meydana. Aşıklar kavuştu huzur felaha. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Ermek istiyorsan sonsuz rahmete, zikret Allah'ı hep düşme gaflete. Zikret Allah'ı hep düşme gaflete. Yar ile ol sen daim halvette. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Yar ile ol sen daima halvette. Hak gelince batıl yok oldu gitti.
Tanı bu alemde fail mevsufu, her mekanda sevsen daim mevcudu. Her mekanda sevsen daim mevcudu. Gece gündüz yaşa zevki şuhudu. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Elem keder tasa son buldu bitti. Allah sevdiğine hikmeti verdi. Allah sevdiğine hikmeti verdi. Erenler Allah'ın sırrını bildi. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Allah tutar daim kulun elinden. Gece gündüz söyler aşık dilinden. Gece gündüz söyler aşık dilinden. Her mekanda bakar görür gözünden. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Boşa değildir bak alemde pazar. Halktan hakka daim eyle sen nazar.
Halktan hakka daim eyle sen nazar. Kul erdinçten Allah her zaman yazar. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Kul erdinçten Allah her zaman yazar. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Kul erdinçten Allah her zaman yazar. Hak gelince batıl yok oldu gitti. Hu.